Herkese merhabalar. Adana Demirspor Yunus Belhanda transferini açıkladı. Biz de FM serimizde Yunus Belhanda'nın profilini değerlendireceğiz arkadaşlar. Yunus Belhanda merkez orta saha rolünü tam olarak oynayabilen bir oyuncu. Aynı zamanda ofansif oyun kurucu, sol tarafta ters ayaklı kanat oyuncusu ya da kanat forvet olarak kullanabileceğiniz bir oyuncu arkadaşlar. Driblingi 15, ilk kontrolü 14, orta yapması 14. Bu kanat forvet ve ters ayaklı kanat oyuncu rolünü tam olarak oynayabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Çeviklik, hızlanma kanat oyuncusu için yerinde. Gayet zinde bir oyuncu. Teknik kapasitesi ve özel yeteneği üst seviyede. Karar alması, cesareti, agresifliği, çalışkanlığı iyi durumda arkadaşlar. Yunus Belhanda'nın kariyerine bir bakalım.
Montpellier'de başlayan kariyerine 8,5 milyon euroya Dinamo Kiev'e transfer olarak devam etmiş. Daha sonra Nice ve Schalke'de birer sezon kiralık forma giyip Galatasaray'a 8 milyon euroya transfer olmuştu arkadaşlar. En sonda sözleşmesini feshedip Galatasaray'dan ayrılmıştı Yunus Belhanda. Diğer özelliklerine bakacak olursak mevcut yeteneği 135, potansiyel yeteneği 155. Yaşından dolayı artık potansiyel yeteneğine ulaşamayacaktır. Gayet çirkef bir oyuncu, profesyonel, hırslı bir oyuncu. Aynı zamanda önemli maçlardaki formu orta seviyede, sportmen sayılmaz. Huyu biraz kötü, tartışması düşük, çirkef bir oyuncu da sayılır. Sürekliliği de düşük bir oyuncu arkadaşlar. Mevkilere baktığımızda sol kanat rolünde oynayabilir. Merkez orta sahada tam olarak uyum içinde. Ofansif orta sahada yine 18 seviyelerinde. Sol kanat rolünde de dediğimiz gibi ters ayaklı kanat oyuncusu olarak oynayabilir arkadaşlar. Oyun karakterlerine baktığımızda sık sık bitirici paslar deneyen, şut çekmek yerine pas vermeyi dener, topu ayağında tutup bekler, sol kanattan içeri kat eder. Baktığımızda bu özelliklere sahip Yunus Belhanda arkadaşlar. Adana Demirspor'a hayırlı olsun diyelim. İnşallah Adana Demirspor'un başarılarında büyük pay sahibi olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, iyi oyunlar.